Çok zor.
Muhakkak kendinizi tanıtın, güven verin ve bebeği alın. Kucakta kalp masajı olmaz. Sert bir zemin almamız lazım. Güvenliği aldım, bebeği aldım, yere koydum sert bir zemine, kendimi tanıttım. Yanına diz çöküyorum. İyi misin, iyi misin desem tepki verir mi?
Vermez.
İyiyim abi, bir şeyim yok. <laughs> Arkadaşlar bebek sesli uyarıya tepki vermeyeceğine göre hemen ayak topuklarına vuruyoruz. En hassas noktaları. Ayak topuklarına vurdum. Ellerini sıkıyorum. Baktım canını acıttık ama bir tepki yok. Bilinci kapalı. Diyorum arkadaşım bir bir iki ara. Bilinci kapalı bebek var. Adresi ver. Telefon meşgul sonra bana geri dön. Sen de arkadaşım U A D cihazı varsa kap getir. Sonra hemen ağzını kontrol. Bir baktım ağzında bir şeyler var mı? Anne sütü varmış. Hemen temiz bir bez anne sütüne emdirdim. Sonrasında arkadaşlar baş geri çene yukarı kırk beş derece yeter. Daha fazla kaldırmayın. Sonra bak dinle hisset. Bebek nefes almıyor. Temel yaşam desteğine başlayacağız. Bebekte de bonus iki nefesle başlıyoruz. Ama ağız dolusu. Bakın ciğer dolusu verdim yetişkinde. Çocukta olan nefesi verdim. Burada sadece ağzını dolduruyorum. Ciğerler küçüldü. Yanakları doldurun. Ağız dolusu bir nefes. Yine uzaktan veriyormuş gibi yapacağız. Burnunu kapatayım mı? Hayır. Ağzına burnuna bir arada veriyorum. Bir, iki. Sonra işaret parmağımla meme uçlarını çizdim. Diğer elimin orta yüzük parmağını alıyorum. Tam bu orta eksene getirip koydum. Bakın Türkiye'nin T'si yaptım değil mi? Sonra elimizi kaldırdık. İki parmakla kalp masajına başlıyoruz. Bir, iki. Burada da göğüs kafesi dört santim çökecek. Yine üçte bir oranda dakikada yüz bası. Sonra tekrar nefes. Sonra tekrar kalp masajı. Hiç durmadan yapıyoruz. Cihazın geldiği yerde yine duruyorum. Elimde yetişkin pedi var. Kullanabilir miyim? Evet, kullanabilirim. Yetişkin pedi varsa tak birini böyle, birini de tam arkasına. Ha, çocuk pedim var. Onu kullanayım. Önce yine zemini kontrol edeceğim. Zemin ıslak olmayacak. Metal olmayacak. Yangın patlama riski olan cihazlar varsa, oksijen tüpü varsa uzaklaştırıyorum. Yağmur altında yapamam. Bebeğin göğsü ıslaksa kuruladım. Sonra birini ön tarafa yapıştırıyorum. Yine meme uçlarının arasına geldi. Diğerini de arkadaşlar kürek kemiklerinin arasına. Çalıştırdık. Hemen uzaklaşıyoruz. Kimse dokunmasın diye de uyarıyoruz.
Kalp ritmi analiz ediliyor.
Analiz ederken de, şok verirken de hasta yaralıya kimse dokunmamalı.
Hastaya dokunmayın. Şok öneriliyor.
Şarj ediliyor. Hastaya dokunmayın.
Dokunmayın.
Şoku vermek için şimdi portakal renkli tuşa basın.
Verdik şoku.
Şok verildi.
Evet.
Gerekiyorsa temel yaşam desteğine başlayın.
Talimatı verdi. Hemen başlıyoruz. Meme uçlarını çizdik. Orta gözlük parmağımı koydum. Kalp masajıyla devam. Tekrar. Pedler asla çıkarılmamalı. Ee, cihaz asla kapatılmamalı. Ne zamana kadar? Tepki verene kadar devam ediyoruz. otuza iki, otuza iki, yüz on iki gelene kadar, biz yorulana kadar. Arkadaşımız dedi ki hocam dedi nefes aldı. İnanmıyoruz. Emin olmamız lazım. Hemen baş çene yukarıya al, solun dinle. Baktım bebek nefes alıyor. Bu sefer ikinci değerlendirme yapıyorum. Bebeğe koma pozisyonu veremezsiniz. Kolları bacakları durmaz arkadaşlar. Kucağa almak da yok. Çok yanlış. Kucağa alırsanız sizin de ritminizi alır. Bebek kucağınızda ölür. Hala cihaz çalışıyor zanneder bebeğin kalbi. O yüzden tutmayın. Peki ne yapacağım? Hemen arkasına bir destek koyuyoruz arkadaşlar. Yan çeviriyoruz. Arkasına iletken olmayan bir destek koyuyoruz. Her iki üç dakikada bir kontrol edeceğim. Tekrar şok verir. Bizi çağırırsa bu sefer tekrar sırt üstü hale getiriyoruz. Temel yaşam desteğiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Hiç durmadan yapacağız. yüz on iki gelene kadar devam ediyoruz. Yine tepki verirse yine çevireceğiz. Şimdi burada bebekte yanlışsak yüz on ikiyi beş tur sonra arıyoruz. Göğüs kafesinde dört santim çökertiyoruz. Yetişkin ve çocukta beş santim çökerttik. Hepsinde de üçte bir oranında çökecek. Dakikada da yüz basıyı yakalamaya çalışacağız. Tamam mı? Bunlar da ekstradan gelen sorular. Yani burada sorabilecekleri bütün soruları, şekillerini ben size söylemiş oldum. E, molamızı verelim. Moladan sonra gelelim, sizler başlayın.
Hocam bebek yirmi günlükse
Kesinlikle uygulamıyoruz.
yirmi dokuzun altı yoktu değil mi?
Hayır. yirmi dokuz günün altındaki bebeklere kesinlikle cihazı uygulamıyoruz.
yirmi dokuz gün geçerli mi? yirmi dokuzuncu günden mi başlıyor?
Aynen. Yani bu araştırılmış, araştırılmış, zarar verdiği tespit edilmiş küçük bebeklerde yirmi dokuz günlük.
Ya da otuzuncu günden mi? Başlangıç yirmi dokuz. Doğru mu?
Zaten bizim insanlarımız bebeğin kırkı çıkmadan dışarıya çıkarmazlar ya.
Çıkarmam lazım.
Ya gerçi yeni nesli bilmiyorum ne yapıyorlar. Onlar her türlü çıkarıyorlardır.
Şey, yapıp normalde.
on dakika mola. Moladan sonra devam edelim.